Yapmak bile zahmet be C S. Sokakta koşayım dedim, köpek kovaladı, vazgeçtim. Atakan sen nerede yaşıyorsun oğlum? Her yayında diyorsun ki köpek parçaladı, köpek ısırdı, köpek beni mahvetti falan. Neredesin abi? Ben senden, yani şöyle bir şey var. Sokak köpeği programı problemi Türkiye'de var, evet. Fakat senin de mahallende bir, bir terslik var abi artık. Bu kadar her her Allah'ın günü de bakkala gidemiyoruz köpekten falan dedin. Alın bir tüfek vurun oğlum siz de artık. Nasıl sen nasıl bir mahallede yaşıyormuşsun ya? Sen de yani sokak köpeği sıkıntısı ülkede var mı? Var. Ama sen öyle bir anlatıyorsun ki mübarek Minas Tirith'te orkların arasında mı yaşıyorsun sen? Nasıl bir mahalle oğlum ora? O da bir tuhaf ha. Yani ilginç ya bu da. Abi her yerde köpek var. Abi her yerde yok ya. Bazı mahallelerde galiba daha yoğun. Bunu da tespit etmek lazım yani. Burun nasıl bir tavsiye? Hayır oğlum sokağa çıkamıyoruz diyor abi. Herifin anlattığı sokak köpeği problemi öyle bir noktaya gelmiş ki. Zombi istilası gibi anlatıyor herif. Bakkala gidemiyorum diyor. Lan bakkala gidemeyeceğin seviye artık ne olmuş olması lazım oğlum? Sokağa çıktığın anda altı yedi tane sokak köpeğinin böyle şş, gel bakalım amına kodum falan. Nasıl bir... Yani oğlum yani sen bunlar bir süre sonra evinize girer artık sen sokağa çıkamıyorsan bu derece. Her yayında çünkü bu arkadaş her yayında sokak köpeğinden şikayet ediyor. Var demek gibi derdi. Ülkenin genelindeki sokak köpeği derdinin ötesinde bir sıkıntı yaşıyorsun kanka sen artık yani. <laughs> Senin durumun başka bir şey. Ha Walking Dead gibi olmuşsun sen. Bu ne dayı ya? Alın elinize bir tane maşet, bir tane tüfek, ne yapıyorsanız yapın artık. Bu ne, ben anlamadım ki. Kahelit'te yaşıyormuş gibi ha. Dark Souls'da, Elden Ring'de gidiyorsun bir tane araziye, adam boyunda köpekler kovalıyor höv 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 diye. Anlattıkça öyle bir ortammış gibi gözümde canlanıyor. Sokak köpeklerini zengin semtlerden toplayıp fakir semtlere atıyor belediye abi. Abi yani bunu keşke bir analizi analizi yapılsa da görsek. Herkes şikayet ediyor çünkü. Ee, ulan yani ben de geçen gidiyorum sahilde yine martıyla. Ulan altı yedi tane böyle geziyorlar. Böyle aşırı böyle tatlı yaptım kendim aralarından geçerken böyle saldırıya uğramadım. Yani götü başı ısırılan arkadaşlardan değilim ama şey oldum böyle hani böyle beş altı tanesi böyle hani vardır ya o şeylerin. Sokak köpeklerinin şey hali oluyor biliyor musunuz onu? Ya birisi bir tıkırtı çıkartsa da ayı gibi koşsak halleri oluyor biliyor musun? Tam böyle it oğlu it halleri var böyle bir. Uykudan mı uyanmışlar? Karınları mı aç o sırada böyle? Ben de böyle martıyla gidiyordum. Baktım böyle bunlar falan diye takılıyorlar. Böyle martının hızını düşürdüm, böyle boynumu büktüm falan diye geçtim aralarından. Götüm attı. Çünkü beş altı tane köpek biri havlasa hepsi havlayıp bir kovalamaya başlayacaklar. Boku yersin yani. Bir tanesi yanlışlıkla hörelense o kadronun alayı gaza geliyor. Böyle şey gibi tam. Stealth check atıp böyle yanlarına geç ama şey oluyorsun yani. Mevzu mevzu çıkmasın durumuna geldik ya. Bir kere benim başıma geldi o çünkü. Ee, martıyla basarken bir tane köpek gaza geldi, tamam mı? Ben gidiyorum çünkü martıyla böyle zzzz diye gidiyorum. Sesten de ötürü muhtemelen irite oldu hayvan.
Bir başladı böyle arkadan höv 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 diye. Ulan <clears throat> ben de martıyla gidiyorum, saatte yirmi kilometre yapıyor ya onlar. Hızı da var. Ben kaçıyorum zannetti pezevenk. Ben gittikçe herif de heveslendi iyice, tamam mı? Böyle şey oldu. Şimdi ananı falan gibi oldu, böyle gazlandı. Halbuki yanından yürüyüp geçsem belki kafasını kaldırmayacak. O an gaza geldi. Ulan ben martıyla gidiyorum, bu arkadan geliyor. Bir de bu gerizekalılar koştukça azıyorlar ya. Yani kendi kendini hype'lıyor aslında. Bir şey yok ortada. Bir kere çok fena öyle kaptırdım. Şey, yani şey kıyafetimden ısırdı, geri çekti. Tek, tekmeyle kendimi ayırıp hayatıma devam ettim. O yüzden o martının falan üzerindeyken köpekten aşırı korkuyorum. Yayayken çok denk gelmedim ben açıkçası. Yani yayayken herhalde daha kalabalık yerlerde gezdiğim için de martıda denk gelince böyle çok şey oluyorum böyle. Merhabalar falan gibi oluyorum böyle. Tekme mi attın C S? Tabii küçük bir tekme ama. Şey tekmesi. Ya martıya bindiyseniz martının üzerinde çok tekme atılamadığını bilirsiniz. Hani böyle tarzı böyle. Zaten gidiyorum. İşte bu tarz bir ayağımı arkaya uzatma taktiği çektim. O ayağı da bir savurdum. Valentine's yirmi bire geldi. İyi iyi. Hiçbir şey olmadı. Bu tarz küçük bir olay yaşandı orada da yani. Yani full force tekme zaten sokak köpeğine atmanın çok mantığı yok da. Martı'da giderken böyle layır layır falan da ayağını suratına doğru sallama taktiğiyle şey yaptın yani. Öldürmüşsün abi. <laughs> Aynen böyle gürültü geldi. Tektonika oynamaya devam ediyor musun C S? Yok ya, Early Access'miş o. Onda content çok daha fazla devam etmiyor. Köpeklere fısıldayan adam da tekme atıyordu. O kadarı normal galiba. Yani ciğerine ciğerine hayvanın yatırıp vurmak var. Öldüresiye tekme atmak. Bir de la yörü tekmesi vardır. Onun ayarını bilirsiniz zaten. La yörü yaptım yani. Sabahın dördünde metrobüsle Kadıköy'den yurda dönüyorum. Martı, Martıyı açar açmaz onun sesiyle beş köpek peşime düştü. Bir süre birlikte ana yolda uçtuk, kötüydü. Kötü abi. Martının üzerindeyken savunmasızsın. Çünkü martıyı böyle durdursan ısıracaklar. Durdurmayıp bir yere takılsan yuvarlanacaksın. Yuvarlanınca yerde yatırıp öpecekler. Böyle insan ekstra geriliyor. Aga bizim büyüklerimiz on sekiz gelmeden ev kurma, aile kurma durumuna olgunlaşıyorlarmış. Ve bu durumu sürekli bize bahsediyorlar. Aga yirmi iki yaşıma geleceğim. Okulda son senem, bu duruma maruz kalmamak için ne yapmam lazım? Hiç bilmiyorum. Olgunlaşmak ne demek ya? La yörü tekmesi special move. Sağa sağa yukarı aşağı X yapınca oluyor. La yörü tekmesi ne aslında biliyor musunuz? La yörü tekmesi bazı dövüşlerde canceling vardır. Bazı dövüş oyunlarında. Yani sen böyle başlarsın, sonra cancel edersin. Başka bir animasyona geçersin. La yörü tekmesi tam olarak o. Böyle sanki animasyona giriyormuş gibi oluyorsun. Sonra tık tık başka tuşa basıyorsun. Defansa geçip cancel ediyorsun. Ama karşı taraf tekme geleceğini zannedip geriye dodge'luyor. Sen de orada fırlıyorsun. Deli gibi Half Sword oynuyorum. Half Sword'a e, kesinlikle patch gelmesi lazım artık. Onun content'i yetti. Daha çok content lazım bize. En kötü yanı bisiklet, scooter gibi şeylerin köpekle aynı hızda gitmesi ve heyecanın her an dorukta olması. Aynen öyle. Bence martılarla köpekler aynı hızda özellikle koşuyorlar sana daha çok panik, panik yaşatmak için. Onu, onu düşünüyorum bu arada. Yani bence sokak köpeklerinin çoğu harbiden bassa martıya yetişir yani. Onların da şeyi zaten o. Hani hav hav amına koyayım falan tarz. <laughs> Maksat sen böyle martının üstünde panik yaşa.
Sonra sen muhtemelen götünü kurtarıp kaçınca arkandan da şey diyorlardır. Mına kovaladık diye seviniyorlardır herhalde. Abi İç Anadolu'ya üniversite okumaya geldim. İç Anadolu'da sokak köpeği olayı gerçekten abartıldığı kadar var. Bunun niye bir çözüm bulunmuyor ben anlamadım. Yani şeyi de anlamadım gerçekten. Hani itlaf edilsin, edilmesin, işte ne bileyim barınak yapılsın, yapılmasın. O muhabbet ayrı bir muhabbet. Ama bu konuda bir çözüm üretilmemesi de bana ilginç geliyor. Yani yerel seçimler yaklaşıyor abi. Belediye hani kimi öldürmek ister bir sistem bulur, kimi barınak yapar bir sistem bulur. Ama vatandaşa şey demen lazım. Çoluğunu çocuğunu köpek parçalamasın diş falan demen lazım. Ama galiba millet de şey oldu. Ulan bu ülkede deprem oldu, oylar değişmedi. Sokak köpeğiyle mi değişecek? Falan dedi millet de saldı. Galiba biraz öyle oldu ülke artık. Bir de hiç kimse hiçbir şey yapmasa da seçim ve sandık sonuçları değişmiyor ya. Belki de öyle bir durum vardır. Bir tane motorcu kovalayan köpeğe küfür ediyor. Köpek üzülüp geri dönüyor biliyor musun? <laughs> Hiç görmedim, yok. Sonra o motorcu mama alıp gidiyordu özür için. Harbiden. Şu an bile sokakta versus atıyor köpekler. Sanırsın kurt indi dağdan. Atakan sen nerede yaşıyorsun oğlum? Bu, bu, bu muhabbeti ilk başlatan arkadaş da Atakan. Sokağa çıkamıyoruz falan diye. Kurtköy'deymiş adam. Eee, ee, kardeşim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Baskıyı durdurun. Her şey dursun. Bir dakika. Herkes dur. Bir dakika. Herkes dursun. Bir dakika. Durun. Arkadaşlar bu adam Kurtköy'de yaşıyormuş ya. Ya kardeşim be. Yani sen Kurtköy'de yaşıyorsun ve sokak köpeklerinden rahatsız mı oluyorsun? Yani hani orası onların spawn noktası falan değil mi dayı yani? Anladın mı? Adamlar Kurtköy diye mekan kurmuşlar. Sen orada yanlış. Hani bu biraz şey olmuş mesela. Ben mesela giriyorum F R P oyununa. Goblin Cave diye bir yer var. Giriyorum Goblin Cave'e. Sonra diyorum ki abi ne biçim Goblin Cave ya? Her yer Goblin Cave olmuş baba, yaşanmıyor. <laughs> Sen de. Belki de Kurtköy'ü azaltmalısın dostum ha. Belki de Kurtköy'ü azalt- azaltmalısın.
Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.